Kalbim atıyor şu an oyunda.
Biri ıslık çalıyor. Al şunu.
Aya bakın.
Ay yazıyor.
Bur
Aya bakın.
He o.
Buray uyu.
Yapsanıza direkt. Ne?
Bu ses ne? Bu ses ne?
Beyler ölüyor.
Uyuyamıyorum.
Oğlum dışarıda Herobrine var.
Beyler. Ya ışığımız o bizim.
Beyler. Ben neredeyim? Kendini göstersin.
Nasıl yani?
Oğlum.
Gösteriyor zaten.
Ok atma.
Aynen. Ne oluyor? Bu ne?
Abi. Abi burada burada. Lav koyamıyorum ki. Ha tamam. Mal orada kalsın. Arkadaşlar.
Oo beyler bu ne? Beyler bu ne? Beyler bu ne?
Allah!
Ne oldu?
Kaç.
Enees gelme. Enees gelme.
Ut kaç. Kaç kanka.
Enees gelme.
Kaç kanka.
Ne geliyor?
Enees gelme.
Şey ee, nasıl gelmiyor?
Oğlum bir şey gelmiyor.
İçeri baksana.
La oğlum içeride oturuyor oturuyor.
Ya bak oturuyor kanka bak. Oturdu kanka.
Oturuyor.
Oturuyor kanka.
Peki yiyecek şimdi Enees.
Oturuyor oğlum bak. Siz çok korkuyorsunuz oğlum bunu. Bak. Kanka biz geçiyorduk da burada şey Kadıköy ne taraftan?
Yani bura bura arkadan dolaştım. Gel yukarı çıkıyorum.
Arkadan mı?
Abi arkana bakmasan olur aslında. Zaten o da kemik. Adı Kemik Emre.
Emre bu ne Emre? Biz ölürüz burada.
Oğlum bu ne?
Kaç kaç.
Tamam abi ben gidiyorum, sen arkadakileri öldür. Abi valla bizim amacımız çalıp çırpmak değil, rahatsız etmek değil.
Enees gel Enees.
Ee, Enees diyorlar abi, beni çağırıyorlar.
Di- diğer yere
Görüşürüz, kendine çok iyi bak.
arkadaş olun. Ya bana bir torç atsanıza benim.
Abi.
Oğlum Enees hiçbir şey yapmıyor ki.
Oğlum ama ben bırakamam bu adam. Bu adam baksana.
Oha çok komik. Hiçbir şey yapmıyor.
Bu adam gidiyorum.
Kaç canı var onun?
Bak beni takip ediyor. Beni bak özleyeceğini söylüyor abi.
Kanka elli, elli canı var. Bir tane vuracak şimdi kafana.
Abi hiçbir şey yapmıyor.
Hayır. Ben onun arkadaşım. Abi yalnız karanlık oldu. İçeride kalsak olur mu bugün?
Kemik verebilir.
Kanka ben bugün içeride kalacağım. Olur mu abi?
Lan zombi.
Enees seni sevmiyor, geliyor Enees.
Hayır oğlum ben içeride kalacağım.
Gelin bir. Şuraya bir girelim.
Ben şu şeyi alalım kuleyi ya.
Ee.
Bu ne lan, ne oluyor? Oğlum bana torç atacak var mı?
Oğlum ekrana bir şey çıktı.
Galiba yok.
Allah. Lan nerede?
Abi. Arkadaşlar iyi misiniz? Arkadaşlar.
Ya hayalet uçuyor.
Ne oldu abi?
Sen nereden konuşuyorsun lan?
Abi buradayım.
Oğlum sen neredesin harbi?
Arkadaşlar buradayım.
Neredesin?
Ya neredesin?
Buradayım.
Lan neredesin?
Buradayım. Oğlum sesimi duymuyor musun?
Yanımızda görünmez iksiri mi içtin? Ne yaptın?
Hayır oğlum buradayım.
Lan neredesin?
Oğlum buradayım.
Ya dışarıda mı? Ya oğlum.
Oğlum zor uçuyorum buradan. Kafayı yiyeceğim ya.
Oğlum yemek yiyorum.
He. Bak burada tam önümde duvarın arkasında.
<laughs> Oğlum yokum duvarın arkasında falan. Oo, eve bak.
sekiz, bir, iki.
üç, dört, beş, altı değil mi?
Ne var?
Camları çabuk yapsak mı? Beyler geliyor, beyler geliyor.
<laughs> Kanka. Kanka.
O buraya giremez.
Beyler bu ne?
Lan.
Oğlum ben giremez sanıyordum. Oğlum önümüzdekiler ne peki?
Aa bizonlara çek.
Oğlum önümüzdeki mamut, bizon ne bu?
Bizon bizon. Dur belki savaş savaşırlar belki.
Aynen belki biz onlarla savaşır. Ben bizona vurdum.
Aynen Enees vur. Bizona vur kanka.
Bizona vurmayın oğlum. Oğlum.
Aha kurtuldum. Oğlum işte süper taktikler ya. Bunu herkes yapamaz.
Buraya ne oldu?
Timsah yedi Buğra şaka.
Oğlum buraya da şimdi örümcek yiyor.
Neler ne haber? Oğlum timsah yedi.
Hocam Buğra uçuyor.
Oğlum bir dakika, bu sana mı saldırıyor sadece? Evet.
Hayır ben özellik vuruyorum ona o yüzden. Hayır.
<laughs> Oğlum Emre sadece sana saldırıyor bu.
Abi ben bunu daha çocuklarını öldürdüm diye mi geliyor acaba?
<laughs> Evet abi ben gidiyorum. Sana kolay gelsin.
Enees, timsahlara sakın yaklaşma.
Buğra bu sadece Emre'ye saldırıyormuş. Ben yanından geçip gittim.
Tamam güzel. Ya bize çekiyor, bize çekiyor ya. Oo. Yapıyorduk onu.
Buradan geçemez herhalde örümcek ya. Şimdilik. Yalnız bura böyle kalıyor, haberin olsun. Bura bana odunları atsana.
Bir tane var.
Mı?
İçeride bir şey mi oldu?
Beyler kalbi, kalbim atıyor şu an oyunda.
Biri ıslık çalıyor.
Evet onu da duydum.
Beyler ay kırılmış.
Ay
Bura al şunu.
Aya bakın.
mı kırıldı?
Bur
Aya bakın.
Ha o daha önce de gördüm.
Bura uyu.
Uyusanıza direkt.
Ben uyuyorum. İyi geceler. Bu ses ne?
Ne?
Bu ses ne?
Beyler ölüyor.
Uyuyamıyorum diyor. Uyuyamıyorum diyor.
Oğlum dışarıda Herobrine var.
Beyler beyaz var. Beyaz bir göz var dışarıda. Bana bakıyor.
Evet o bana. Ben ona bakmayacağım. O bana baksın.
Tamam.
Ben tekrar uyudum.
Sakin olun, sakin olun. Ben evi tamamlıyorum.
Ben bir daha uyudum.
Uyumaya çalış, uyumaya çalış.
Kanka.
Uyuduk tamam uyuduk.
Hala bakıyor, hala bakıyor, hala bakıyor.
Tamam bak.
Oğlum dışarıda devasa bir yaratık yanıyor.
Yalnız bir şey gelecek, şimdi gelecek.
Ben de hissediyorum. Kapılar niye açık kanka? Kapıları kapat.
Ben açmadım. Kanka niye bakıyor hala ya?
Kanka yak yakınlaşıyor.
Ay.
Gitmedi orada.
Aa! Bir dakika. Bize şarkı yap diyor, yoksa gelecek. Sabah uyandım bir an şaşırdım. Burası Minecraft, ben evimi bulamadım.
Ne oldu?
İşte beğenmedi şarkıyı, başka şarkı.
Cam kırıldı. Duyan var mı?
Duymadım.
Vallahi bizim canımız değilse sorun yok.
He.
Aa kaplumbağa var.
Çok iyi. Bayağı korkunç bir mod.
Çok tatlı. Bakın.
Wow. İçeri onu.
Yaklaşsam ne yapıyor acaba?
Kanka dene istiyorsan. İyi örümcek geliyor.
Ben Herobrine'i kovdum.
Nerede lan toprak?
Yanına gidince kaçıyormuş.
Hmm. Kovdum. Umarım kafana yıldırımla birlikte düşmez kanka. Oğlum ya iğrenç bir örümcek.
Örümceğe ok atayım mı?
Kapı açıldı. Duydunuz mu?
Evet. Beyler.
Evet kapıyı kim açtı?
Beyler.
Oğlum içeride biri var.
Ana.
Onu ben yaptım. <laughs>
Görünmez bir şey var.
Örümceği buradan vurabilir miyim?
Oğlum harbi kapıyı kim açtı?
Evet vurabiliyorsun da daha farklı özellikleri var demek ki. Ya da karı koca geldiler.
Kanka birisi bir daha kapıyı açtı. Ne demek evin camları kırılmış oğlum?
Evet kanka. Evet kanka. Vallahi.
Oğlum harbi cam kırmızı gerçek miydi? Lantern falan.
Al birazcık çok az var bende. Al vereyim.
Bir şey mi? Gidelim bence. Ne oldu?
Bilmiyorum, müzik çalıyor. Çok enteresan şeyler oluyor şu an. Ve bir şey diyeceğim. Evin camları kırıktı geldiğim zaman.
Ee, Bura.
Tekrar yaptım. Ha.
Bir tane craft.
Şaka mı yapıyorsun oğlum?
Evet. Bu ne?
Duyuyor mu?
<laughs> Evet.
Beyler.
Ben bunu merak ediyorum.
Ee...
Görmek istiyorum. Neyin nesi oğlum bu? Dur bir dakika, YouTuber tepkisi olmadı ki amına koyayım.
Aa Enees Enees sana şey atacaktım dur.
Bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika sus Emre. Aa, ne oluyor? Ha, tamam.
Bak. Lan bu ne? Hah.
Kanka
Kanka evde
Ne oluyor lan?
çatıyı mı gördün? Ondan mı korktun?
eve hayır evde kırmızı waypoint var. Ben koydum da o iç bir anda ışınlandı önüme.
Kanka yani anladım çatı kötü olmuş olabilir ama ben de korkudan yaptım. O kadar da <laughs> yani tepki vermene gerek yoktu.
Beyler ilerideki ağaçları zoomlar mısınız? Kırmızı ışık bir şeyler çıkıp yanıyor ağaçlar.
Harbi lan o ne? Gitti.
Ne oluyor?
Bakayım.
Güneş falan olabilir bu arada. Ne oluyor? Kapı açıldı.
Ya abi kapı...
Bence bir dakika.
A Beyler cam kırıldı.
Ben, ben uyudum.
Ca e... Kapı çalıyor. Kapı çalıyor.
Kapı çaldı.
Kapı çalıyor.
Oğlum uyu uyuyamıyoruz, vuruyor.
Ne olur uyuyalım. Ne olur uyuyalım.
Allah'ım ikili güvenlik ne yapıyorsa yapsın. Tamam.
Ya bir göz bize bakıyor dışarıda.
Burada da bakıyor.
İkili güvenlik ya da şurada geçemez ki. Ben şimdi evi düzenleyeceğim çünkü korku oyunu oynuyoruz ama ben evim böyle olunca nefret ediyorum. Herobrine şimdi evimize gelince bizi korkutacakken desin mi bu bok gibi bu orospu çocuklar ben gidiyorum diye.
Aynen öyle ya.
Adam. Oğlum o ne?
Ha bu şey.
Evet.
Ne ne?
Tamam bu şeymiş ya, tamam. Ö- geçen öldürdüğüm.
Ana!
Oğlum uzaktan simsiyah gözüküyordu.
Abi hoş geldin. Ben de seni çok özlemiştim var. Onun Oğlum ben koşacağını düşünmüyordum.
<laughs>
Bunlar hani yavaştı?
Ne oluyor? Enees Diamond'ı nereden buldu oğlum?
Abi çantandan alabiliyormuşum. Bura al.
Aa, aa çok iyi lan, dur şunları da alayım.
Çantası sağ tıkla.
Aynen kanka. Aynen. Ha al her şeyimi. Lan bir tane diamond var.
Da saklıyor bak. Ben neyim varsa buraya koydum.
Gerizekalı herif.
Adam her şeyi...
Lan ben ne veriyorum? Sen şaka mı yapıyorsun?
Ya aa. Oğlum Diamond niye geldi lan elime? Beyler bir şey diyeceğim, bizimle dalga geçiyorlar. Elimizde Diamond spawn oluyor.
Yo ben Emre'nin envanterini sana verdim.
He tamam. Ben sandığa koyayım, Emre gibi değilim.
Aynen Enees. Boşalt tüm şeyi.
Kanka boş eşyaları da eve koyuyorum. Mal dön şuradan. Eve koyacaklarımı alıyorum.
Buraya şey koydum.
Mal dönsene.
Git.
Ya, sal ya Emre ne, ne salak adamsın ya.
Aynen Enees. Vur.
<laughs> İyi versene şimdi. Öldürmüyorum <laughs> oğlum, mal mısın? Öldürsem öldürdüm, A F K'ydım. Oğlum fırın var mesela envanterinde.
Kitapları aldım, feneri aldım.
Mal mısın?
Harbi buğday falan tutuyor. Envantere bak. Kemik bloğu tutuyor. Al şu kitapları ya.
Salak oğlum bu çocuk.
Adamın çantasını biz düzenliyoruz ya. altı tane Ender Pearl var bak. Demiyor kanka belki lazım olur birer tane vereyim size.
Ne yapacaksın al şu an?
Şu an değil mesela bak, ben altın elma vardı sandığa koydum alın diye ya. Ya ben ya var ya.
Oğlum sen şaka mı yapıyorsun bana ya?
Kanka yerinde dur.
Oh. Enees al.
O seni bulur ya. Ben ben bunu ne yapacağım oğlum?
Bir de kemik. Orada kemik varmış Emre'de. Şey sandığa koydum bize söylemiyordu.
yirmi beş tane verdim ben zaten sana daha demin Enes'e.
Evet vermişti vermişti.
Allah Allah yeter artık ya. Ya beyler yeter. Nerede bu canavar? Oğlum E yazıyor dışarıda. Siz mi yaptınız o E'yi?
Oğlum benim adımın niye baş harfi yazıyor? Siktir git. Emre senin de adının baş harfi. Buğra'nın da adının baş harfi. Onun sikeyim. Minecraft videosu.
Buranın...
Ama bir dakika bu cidden çok korkunç. Niye orada yazıyor?
Evet onu söylüyorum işte. Abi siz koydunuz değil mi?
La hayır oğlum, biz nerede yapacağız onu ya?
Beyler bu ses ne? Beyler?
Enees ne yapıyor?
Ha, uyusak ya artık.
Kaplumbağa.
Uyuyamıyorum. Yakında canavar var diyor.
Oğlum ben nasıl... Evet Enees. Kır spawn point'ine git.
Kanka bir tek sen uyuyabiliyordun çünkü.
Ha, ben hala uyuyabiliyorum.
Nasıl yapsam?
Ha tamam, Emre'nin yerine yatılıyor sadece, gel.
<laughs> Dur. Tamam yap.
<laughs> Tamam çok güzel, ranza yaptık.
Oğlum çok... Bu ne lan?
Tamam yaptı.
Güzel tamam hadi gidiyoruz.
Evet.
Böyle kaldık evet abi, süper oldu. Kanka önünde şunu öldür ya.
Öyle şeyler yapıyorlar. Ne oluyor oğlum?
Anam çocukları geldi.
Toprak var mı envanterinizde?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bunlar evin odunlarını yiyor.
Bende var mı düzeni?
Ya tipe bak.
Şey yap.
Hepsi pencere yapışmıştı. Şimdi çatıdan Emre'ye saldırıyorlar.
<laughs>
Oğlum sesi duyuyorsunuz mu? Bir şey nefes alıyor.
Evet. Bir şeyler geliyordu bana.
Ya şu küçük örümcekleri lütfen öldürün.
Abi oyunum inanılmaz kasıyor biliyor musun onlar yok gelince.
Bir şey diyeceğim. Şu böcekleri ezebiliyoruz mu? Oğlum evin çatısına bakın.
Ee,
Bu ses ne? Patlama sesi gibi bir şey geldi.
Bu ne?
oğlum bizim çatıda yuva falan mı var?
Oğlum. Hayır. Emre envanterine bak.
Ne?
Burning Glass diye bir şey düşüyor. Çatıdan yanan bir şey düştü.
Evet bana da geldi. Oğlum bunlar
Nasıl yani?
Ne oluyor lan?
şey... Termit mi? Yiyorlar mı bizim şeyleri?
İçeriden birileri odunları yiyor dedim. Oğlum bura bizim ev yaptığımız yerde termitler mi var? Ya evimi de yemesinler ya.
Yo.
Ya yeni ev yaptık ya.
Evde kafesi mi var?
Bir dakika dur. Lan bu ne?
Allah.
Buldum. Buldum. Öl lan.
Ee, beyler. otuz tane şey var burada.
Ne oldu?
Gözü beyaz şey geliyor. otuz tane gözü beyaz şey geldi evimize.
Bora nerede?
Gümüş.
Bilmiyorum ama
He bu ne?
Berk çıkma çıkma.
deneyin.
Çıkma çıkma. Aa kanlay başladı. Be uyuyalım uyuyalım.
Hayır ya uyumayalım.
Uyuyamıyoruz evet.
Lütfen bekleyelim ya.
İzin vermiyor.
Kanlaydı zaten uyumaz.
Kanlayda uyunmaz. Bu genel bir kuraldır.
Şu pumpkin ışıklı pumpkinmiş.
Yani evet.
Niye kimse almadı onu?
Çok güzel duruyor orada, boş ver.
Aynen o dursun ya. Işığımız o bizim.
Beyler. Ben neredeyim? Beyler. Emre. Emre. Emre.
Enees.
Emre.
Ne oldu kanka? Nereye ışınlandık biz?
Kanka Buğra nerede?
Bilmiyorum.
Oğlum. Şu anda harbi. Ananı lan oğlum koş.
Kaç kaç.
İçeri gel, içeri gel, içeri gel. Emre.
Dur dur.
Kanka yeni evimiz artık burası, gel.
Ekmek yapacağım bir sürü.
Bak. Da yani güzel senaryoydu.
Versene bana yerine.
Kim yazdıysa.
Ekmek yapayım ben sana.
Emre sen mi yazdın video için senaryoyu?
Abi çok fazla fikrim vardı, yapayım dedim.
Karpuz arası ekmek koyamıyoruz mu ya?
Abi yeter.
Emre bir dakika.
Bunun üst katı varmış Enees.
Emre, Emre, Emre. Emre acil yanıma gel.
Ne?
Emre. Emre.
Ne oldu? Geliyorum.
Emre acil gel. Emre ve baktığım baktığım tarafa bak.
Hani? Bu mu? O ne? O ne kanka?
Gördün mü?
Bu ne? Önümüzdeki. Lan!
Kanka ne olduğunu gördün mü? Adam olacağım lan.
E tamam öldürürüz bunu.
Ben kabuslarımı da böyle dövüyorum lan. Oğlum Buğra nerede?
Bak ben evi bir daha kaydettim. Neden? Silinmiş ev.
Demek ki evimizi sildiler. Şarkıyı duyuyor mu?
Evet.
Evet, bana da çalıyor.
Oğlum aksiyon müziği değil mi sizde çalan? Ben de aksiyon müziği çalıyor.
Dışarıdaki şeyi görüyor mu?
Gözü mü? O göze vuramıyorsun biliyor musun?
Evet.
Bak atıyorum hiçbir şey olmuyor göze. Bak.
Gözünü kırpıyor. Ha çocukmuş. Oğlum gir içeri gir.
Kanka. Lan!
Saat kaç?
Bilmiyorum.
on sekiz sıfır yedi.
Enees. Enees Herobrine <clears throat> ömürcek. Aşı iskelet.
Ne yiyorsun sen o?
Post.
<laughs> Bu saatte niye tost yiyor?
<laughs> Harbi ne alaka? Baksana şuna tipe.
Oğlum onun sesini duyuyordum işte.
Ananı sikeyim.
He geliyor. Dur bir dakika gelsin. Nerede o? Oğlum. Kaç kaç. Sen oraya girdin mi?
Bilmiyorum ki.
O eve.
Girdim bir, bir yer do bir şey aynen.
Yokmuş.
Dol dolaştım biraz da bir şey yoktu.
<laughs>
Emre niye
Oğlum burası çok güzel gözüküyor yalnız.
Kanka burada bir korkuluk var ve yürüyor. Bakar mısınız?
çalsak var ya.
Bu ne lan?
Ha.
Hmm.
Vursana bir tane Emre şuna.
Bir şey yapmıyormuş lan.
Oha geliyor. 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 Enees geliyor.
Evet.
<laughs>
Yapıyor galiba.
Enees geliyor. Dodge'luyor oğlum. Ee, bu ne kanka? Ne buff mı?
Kanka bir şey oldu.
Güçlendirdin mi sen?
Kanka yanıyorum. Ya geri zekalı.
<laughs>
<laughs> Yalnız bu niye böyle oldu?
Enees sen buna niye lav döktün? Sinirlendi bu.
Oğlum ne bileyim ben böyle bir şey olacak.
Ay.
Kanka gelme sen. Abi.
Aa, sen bunu biraz fazla sinirlendirdin galiba.
Abi gel gel takip et. Burası güzel bir eve benziyor ya. Şuraya gidelim.
Beyler girmeyin. Girmeyin, hiçbir şey yok.
Sen lootladın mı kanka burayı? En örs var, nasıl bir şey yok? Alsanıza şunu.
Abi bir dakika.
Beyler Herobrine.
Abi içeride <laughs> köylü cesedi var.
Herobrine dışarıda. Herobrine. Herobrine dışarıda. Herobrine dışarıda, bakmayın. Size bakıyor.
Nerede?
Şu tarafta. Şu tarafta.
Oğlum adam belki bir şey soracaktı. Niye öyle davranıyor? Ee,
Kanka ne
Bence bir şey
var.
oluyor?
soruyor.
Beyler e, bu şey değil mi?
Kanka
Bu yaratığın ismi neydi? E, e, Warden'ın şeyleri değil mi?
vardım.
Aa, Yasuo.
Çağırayım onu böyle.
Çağırma oğlum, mal mısın?
Sus sus bir dakika. Oğlum çığlık atıyor bu. Şunu öldür.
Mal, mal, mal. Bu ses ne?
Çok değil.
Abi.
Aa, bu ses ne?
Abi koyunmuş.
Demir kılıç var burada.
Abi.
Ee,
Köyünü tersi koymuş ya.
Herobrine burada. Beyaz gözler.
Büyüsü.
Herobrine yanında bir şey yanıyor, görüyor musunuz?
Görmüyorum.
Bir şey yanıyor Herobrine yanında.
Aa şey yanıyor lan.
Beyler. O ne oğlum?
Oğlum ne oldu? Sadece bende mi oldu?
Emre sağına baksana.
Oğlum bu neymiş ya? Ben bundan
Emre
O ne?
altıma sıçtım.
E, o ne?
gör
Ne?
O ne kanka?
görüyor musun? Sims simsiyah bir şey kafa sallıyor bize.
Görüyorum evet.
Ben bakmayacağım ona.
Nerede oğlum?
Bak.
Ben baktım gözüne hiçbir şey yapmıyor.
Ha o bizim en son öldürdüğüm şey değil mi? Ona vursana. Kendini göstersin.
Nasıl yani?
Oğlum.
Gösteriyor zaten.
O kadar.
Aynen.
Allah Allah!
Oğlum. Yemin ederim titredim.
<laughs> Sikiyim.
Oğlum. Oğlum. Hiç bu kadar korkacağımı düşünmüyordum.
Oğlum bu ne? Çok korktum lan.
Sikiyim.
Oğlum. Çığlık attım. Niye üzerime zıpladı lan bu?
Nefesim içime kaçtı. Boğuluyordum amına koyayım.
Bir daha bakalım mı?
Tepki veremedim.
Çık.
Nerede?
Orada mı hala?
Ha gitmiş gitmiş.
Aşağı düştü galiba. Buradan aşağı baksana.
Şey düşmüş ölmüş değil mi ama? <laughs>
Oğlum kocaman örümceğe benziyordu.
Dışarıda.
Nereden geliyor? Oğlum karşımıza.
Beyler beyaz bir iskelet var.
Karşı.
O ne? Beyler?
Ne oluyor?
Ne oldu?
Beyler? Ben hareket edemiyorum. Ben hareket edemiyorum.
Zıpla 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 zıpla.
Oğlum.
Ananı. Ananı.
Ya ne oluyor?
Ne oldu?
<laughs> Enees yardım et. Aşağıda bir şey var.
Aha ben lav koydum buraya.
Ne oluyor? Bu ne?
Abi.
Beyler yardım edin. Yardım edin.
Abi yukarıda ya.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
<laughs> Abi. Abi burada burada. Lav koyamıyorum ki. Ha tamam. Mal orada kalsın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evde doğdu. Abi.
Oğlum onu da kırıyor.
Lan.
Enees.
Lan yeter ya. C'ye yakınlaştırın.
Ee, beyler saklanmamız lazım.
Gördünüz mü?
O şey işte.
Kanka şaka yapıyorsun. Kanka. Kanka.